Yaşadığı yerde, yaşadığı olayın sonucunda tepkisini bir şekilde ortaya koyar. Bulunduğumuz yerde Allah'a hamdolsun 12 kişinin 12'sinden de Allahu Ekber tekbir seslerinden başka bir şey duymadım. Bizi buradan kurtarın diye bir ses dahi duymadım. Yanımda arkadaşlarım hepsi de tekbirden başka bir şey, Allahu Ekber sözünden başka bir şey ağızlarından çıkmadı. Allah'a hamd ediyoruz. Yani oradaki ilk karşılaştığımız an, yani öldük bittik artık dediğimiz anda da böyle bir şeyin yaşanması Allah'a hamdolsun bize nasip oldu. Ben onu düşününce diyorum ki ya Rabbim sana hamdolsun. Yani ya işte bittik gittik artık telaşına düşüp de farklı bir şekilde düşünebilseydik. Allah muhafaza etsin diye çoğu zaman diyorum ki Allah'a hamdolsun bu şekilde bir tepki gösterdik. Çünkü ilk andaki tepkinin önemi çok fazladır. Hazreti Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem yakını ölen bir kadının yanından geçerken kadının çok feryat ettiğini ve sen bu acıyı anlamazsın diye peygambere feryatla yakardığını hadis kitaplarımızdan biz okuyoruz. Tabi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem oradan ayrıldıktan sonra soruyorlar kadına, diyorlar ki sen onun kim olduğunu biliyor musun? Nasıl böyle ona karşı böyle söylersin? Diyor ki onun çocuğu ölmemişti ki benim işte ya da onun yakını ölmemişti ki o beni nereden anlasın? O Allah'ın Resulüdür deyince bu pişmanlık duyuyor. Gelip Resul-i Ekrem'e işte ben sizin Allah'ın peygamberi olduğunu bilmiyordum gibi bir şeyde bulunuyor. Resul-i Ekrem'in söylediği şey diyor ki sabır felaketin ilk anında takındığınız tavır çok önemli. İnde sadametil ula diyor. İlk anda başınıza geldiği anki yaşadığınız çok önemli. Ve onun için sağlıklı bir anlayışla, bir bilinçle, bir imanla kişinin kendini hazırlaması burada çok ön planda, yani çok daha ön plana çıkıyor. Bunu burada rahatlıkla söyleyebiliyoruz. Ölümden kaçış yok dedik. Başlarken dedik ki işte ayet-i kerimede siz sağlam kaleler içerisinde olsanız bile fi burucin müşeyyedeh diyor ayet-i kerime. Yani en sağlam yerlerde bile olsanız, burçlarda dahi olsanız eğer ölüm gelirse oradan kaçış yok. Nereye kaçacağız? Kaçacak yer mi var? Ayet-i kerimenin ifadesiyle ve eyne tezhebu, nereye kaçıyorsunuz? Nereye gideceksiniz? Gidecek yeriniz mi var? Ya da Kıyamet suresinde yekulul insanu yevmeizin eynel mefar. Bugün kaçış nereye diye kaçışı bahsettiği bir durum. Kaçış yok. Nereye kaçabiliriz? İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Dönüş Allah'adır. Kaçacağımız yerde sadece Allah'ın huzuru olacak. Onun için Kur'an-ı Kerim fefirru ilallah.
Allah'a kaçınız. Allah'a koşunuz diyor. Kella la vezer ila rabbike yevmeyzinil mustakar. O zaman dönüş yeri, başka yer yok. Dönecek başka gidecek alan yok. Bu hayatın tümüyle alakalı. Yapacağımız her işle alakalı. Sadece burasıyla alakalı değil. Yıllar önce Hasan el-Benna'nın bir sözünü hatırlıyorum. Bir kitabında okumuştum. Diyor ki bazı insanlar diyor Allah'ın arzı üzerinde çeşitli faaliyetlerde, çeşitli cürümlerde de bulunuyorlar diyor. Çeşitli şeyler yapıyorlar diyor. Onlara diyor bir teklifim var diyor. Onlara bir teklifim var diyor. Eğer diyor Allah'ın arzının dışına ya da Allah'ın mülkünün dışına çıkıp da isyan edebiliyorlarsa çıksınlar. İstediklerini yapsınlar. Ama Allah'ın arzını, Allah'ın mülkünün, Allah'ın sahip olduğu mülkün dışına çıkmanın imkanı yok. Onun için bulunduğumuz her alan onun mülkü. Kendimiz onun mülküyüz. Dolayısıyla kaçacak başka yer yok. Onun için bu anlayışla, bu inançla, bu şuurla hareket etmemiz gerekiyor. Başka çare yok çünkü. Dünyalıklardan bahsettik. Dünyanın kaybedilmesinden, dünyalıkların insan elinin altından kayıp gitmesinden, Allah'ın bu şekilde insanı imtihan etmesinden bahsettik. İnsanoğlu hakikaten elde ettiği birçok şeyin sahibinin kendisi olduğunu zanneder. Oysa kendi varlığının sahibi bile kendisi değildir. Kendi varlığının sahibi değildir. Kendi varlığı üzerine tasarruf etme hakkı bile yoktur burada. Kendi kafasına göre hareket etme hakkı yoktur. Kaldı ki Allah'ın kendisine lütfettiği mallar, mülkler, evlatlar, imkanlar üzerine de böyle bir tasarruf etme hakkı asla olmamalı, olamazdı. Ama insanoğlu burada da imtihanı çoğu zaman unutabiliyor. Bununla ilgili ayet-i kerimeler çok. İnsanların dünya malına, dünyaya tamah etmeleri, dünyaya kapılmaları. Ben bu dünyada şunu bir elde edersem tamam her şey olur artık. Her şey dört dörtlük yerine geçecek diye bir anlayış içerisinde olan insanlar, yani bu hale düşen her zaman, çoğu zaman biz de. Çünkü sürekli aynı şey üzerinde olmayabiliyoruz. Aynı anlayış üzerine şeytanın vesveseleri, nefsin hevası, istekleri çoğu zaman bu şekilde insanı yoldan çıkarabiliyor, saptırabiliyor. Şuyum da olsaydı, işte buyum da olsaydı, şu şey de olsaydı ne kadar güzel olurdu diye sürekli hep bir isteme olayı.
Bunların tümü Allah'ın insan için vermiş olduğu birer imtihan vesilesi. Ama insanın bunun farkında olmadığını görüyoruz. Ayet-i kerimeler bunu gösteriyor. İnsanın nasıl bir yapıda olduğunu gösteriyor. Mekke'de inen surelerin birçoğunda bunu görüyoruz mesela. Elhâkumut tekâthuru hattâ zurtumul mekâbir. Kabirlere girinceye kadar ya da kabirleri ziyaret edinceye kadar, gidip bunları sayıncaya kadar siz mal, evlat vesaire falan yarışına girdiniz. Bunlar sizi oyaladı durdu. Öyle bir hale geldiniz ki hepsini işte ben şu kadar şeyim oldu, bu kadar oldu deyip de bununla övünecek hale geldiniz. Bunlar dünyalıklar sizi oyaladı deyip insanı uyarıyor bu şekilde. Yine Hümeze suresinde اَلَّذ۪ي جَمَعَ مَالَهُ وَعَدَّدَهُ. O ki malı biriktiriyor ve saydıkça sayıyor. Ve devamı var. يَحْسَبُ اَنَّ مَالَهُ أَخْلَدَهُ. O zannediyor ki onun malı onu sonuna kadar, yani sonsuza kadar yaşatacak. Onu sonsuzlaştıracak. Ona sonsuz bir hayat verecek zannediyor. Yine Fecr suresinde وَتُحِبُّونَ الْمَالَ حُبًّا جَمًّا. Siz malı biriktirmeyi, malı istiflemeyi ne kadar da çok seviyorsunuz diyor. Bu bütün insanlığa, hepimize burada uyarılar. Ama öyle bir günden de bahsediyor ki diyor ki يَوْمُ لَا يَنْفَعُ الْمَالُ وَلَا بَنُونَ اِلَّا مَنْ أَتَى اللّٰهَ بِقَلْبٍ سَلِيمٍ. Ama öyle bir günden de bahsediyor ki bakın bunların tümünü sıralıyor, diyor ki ondan sonra öyle bir günde var ki hiçbir şeyin insana bir faydasının olmadığı, malının, mülkünün, evladının fayda vermeyeceği. Peki o gün kişiye ne menfaat verecek? Sadece sağlam, sağlıklı bir şekilde, sağlam bir anlayışla, selim bir kalple Allah'ın huzuruna gelenler müstesna. Ben bunu niye söylüyorum? Yaşadığım yerdeki insanların birçoğunun depremle ilgili, depremden önce sonraki anlayışlarını, yaşam tarzlarını düşününce aklıma geldi bunları söylemek. İnsanların içinde bulunduğu imkanları değersiz görmeleri, içinde bulunduğu imkanları kısıtlı görmeleri. 200 metrekarelik eve burası dardır, biraz daha geniş olsaydı ya da biraz daha konforlu olsaydı anlayışları. Ha, Müslümana ya da insana yeryüzünde nimetlerden faydalanma hakkı Allah tarafından verilmiş midir? Verilmiştir. Bunları en güzel şekilde kullanma hakkımız elbette ki vardır. Ama hep gözüm biraz daha ilerisinde, kendisinden daha alt derecedeki insanları düşünmeden bu şekilde hareket etme insanın başına bazen bela olabiliyor. Nasıl bela oluyor? Çünkü ben hakikaten orada çok duydum bu sözü. 200 metrekarelik ya da daha geniş evlere razı olmayan insanlar 8-10 metrekarelik çadırlara mahkum kalıyor.
Ya da işte konteyner olur. Bu Allah'ın bir denemesi, bir sınaması aslında insan. Bakın siz bunu görmüyordunuz. Bizdeki dünyalık algısı, anlayışı bunu çoğu zaman bu şekilde kişiyi saptıracak duruma götürebiliyor. Ben bununla ilgili belki o dönem o dönemde kaldı, bugünle kıyaslanır mı diye soranlar olabilir ama ben Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin gece namazı ile ilgili gelen hadislerden bir tanesi Buhari'de birkaç yerde, hatta Buhari'nin birkaç yerinde rivayet edilen bir hadisi burada dikkatinize arz etmek istiyorum. Hazreti Ayşe'ye soruyorlar, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem gece namazı nasıldı diye soruyor. Nasıl namaz kılıyordu diye. Orada namazını anlatırken oradan yakaladığım bir şey oldu. Resul-i Ekrem'in eviyle ilgili bir bilgi veriyor. Dikkatimi çeken.